Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün PKK'nın fesih ve silahsızlanma konusunda verdiği kararlar üzerine birkaç şey söylemek istiyorum. PKK 5 ve 7 Mayıs arasında medya savunma alanları olarak tanımladığı Irak Kürdistan bölgesindeki kamplarda düzenlediği 12. Kongrede aldığı kararları bugün açıkladı. İmralı'daki görüşmeler çerçevesinde Öcalan'ın yaptığı silahsızlanma ve fesih çağrısı bu şekilde PKK Kongresi'nde kararlara dönüşmüş oldu. İki farklı yerde toplanan 232 delegenin yer aldığı kongrenin görüntüleri de yayımlandı. Kararlarda öne çıkan unsurlar özetle şöyle: örgütün mücadelesi Kürt sorununu demokratik siyaset yoluyla çözme noktasına getirdi. Bu yönüyle PKK tarihi misyonunu tamamladı. PKK'nın örgütsel yapısının feshedilmesi ve silahlı mücadele yöntemini sonlandırması kararlaştırıldı. PKK adıyla yürütülen çalışmalar sonlandırıldı. Pratikte bu süreç Öcalan tarafından yönetilecek ve yürütülecek. Evet, ifadeler böyle, özetlediğimiz ifadeler. Dikkat çeken başka şeyler daha var. Kürt demokrasisini geliştirme ve Kürt demokratik uluslaşmasını sağlama yönündeki sorumluluktan söz ediliyor bildiride. Demokratik toplum inşası için siyasi partiler, demokratik örgütler, kanaat önderleri göreve çağrılıyor. Mücadele demokratik siyaset yöntemiyle daha güçlü gelişecek, haklarımızın geleceği özgürlük ve eşitlik temelinde gelişme gösterecektir deniliyor. Bir diğer vurgu şu, PKK'nın fesih ve silahlı mücadele yöntemini sonlandırma kararı kalıcı barışa ve demokratik çözüme güçlü bir zemin sunmaktadır ifadeleri kullanılıyor. Kararların uygulanmasına yönelik olarak da üç önemli şart karşımıza çıkıyor. Nedir onlar? Öcalan'ın süreci yönetmesi, demokratik siyaset hakkının tanınması ve sağlam bir hukuki güvence. Evet, bunlar talep ediliyor, isteniyor, gerektiği söyleniyor. Bu aşamada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tarihi sorumluluğunda altı çiziliyor. Tabii yani buradan işte yapılacak yasal düzenlemeler vesaire, işte anayasa değişikliği dahil pek çok şeye kapı açılıyor. Bildiri ayrıca başka önemli bir çağrıyı da içeriyor. Deniliyor ki uluslararası güçleri halkımıza yönelik yürütülen 100 yıllık soykırım politikalarındaki sorumluluklarını da görerek demokratik çözüme engel olmamaya ve sürece yapıcı katkılarını sunmaya davet ediyoruz. Süreci bozmaya çalışan uluslararası aktörler kim? Tabii ki burada Avrupalılar burada hemen akla geliyor. ABD mi, İsrail mi diye sormak da gerekiyor. Güncel aktörler bunlar ama 100 yıllık mesele 100 yıllık geçmişten açılınca tabii ki Buradan işte Avrupalılar özellikle öne çıkan aktörler. Bu konu spekülasyon ve komplo teorilerinin sular seller gibi akacağı bir alan aynı zamanda. Ve bu uyarının doğrudan Kandil'den gelmesi de son derece manidar. Çünkü sonuç itibariyle açıklamada da 3. Dünya Savaşı vurgusu var. Bu koşullarda Türk ve Kürt kardeşliğinin yeniden tanımlanması ihtiyacının hasıl olduğu belirtiliyor. Haliyle güncel coğrafyada güncel gelişmelerin arkasındaki aktörler işte bunlar da aşağı yukarı belli. Fesih ve silahsızlanma kararı İmralı'da devletle yürütülen görüşmelerin sonucunda kurucu lider olarak Öcalan'ın iradesine verilmiş olumlu bir yanıt. Yani Öcalan burada açığa düşürülmemiş oldu. Burada adıma karşı adım anlayışıyla hareket ediliyor. Kürt kaynaklarının değerlendirmesine göre PKK tarihi bir adım attı. Şimdi sıra devletin adımında. Sırrı Süreyya Önder İmralı'dan gelen çağrı okunduktan sonra Öcalan'ın şifahi olarak notunu iletmişti. O notta silahlara vedanın karşılığı tanımlanıyordu esasen. Kürt hareketinin demokratik siyasete doğru dönüşümü ve Türkiye'nin demokratikleşmesi. Bu iki temel vurgu var ve bunun içinde yapılması gereken tonlarca ev ödevi söz konusu. Bu sürece olumlu bakanlar açısından iki temel beklenti oluşuyor. İçeride demokratikleşme ve dışarıda normalleşme. Peki iktidarın niyeti ne tam olarak? Ortada ürkütücü bir sicil var. Yani işte yani en azından 2015'ten bu yana çatışma sürecine dönüldükten beri, daha doğrusu barış sürecinin sonlandırılıp çatışmaya tekrar, savaşa tekrar başladığından beri iktidarın, bu da tabii ki süreci olan inancın altını birazcık oyuyor. Birazcık değil, epey oyuyor. Kürt tarafının kararına ve tutumuna baktığımız zaman burada olan basitçe dükkanı kapatıp emekliliğe ayrılmak gibi bir şey değil. Silahlı gruplar bir yana, hali hazırda Türkiye, Suriye, Irak ve İran'ın yanı sıra Avrupa'nın pek çok ülkesine yayılmış ciddi bir örgütlülükten söz ediyoruz. Örgütselliği son derece yayılmış bir yapıdan söz ediyoruz. Ve şimdi bunun kabuk değiştirmesi söz konusu. Yani bu örgütlülük içerisinde siyasi partiler var, toplum örgütleri var, kadın örgütleri var, ticari kuruluşlar var, çok şey var. Bu fesih mücadelede yöntem değişikliği ilgili bir şey. Yani hareket bütün gücünü siyasi alana transfer etmeye yöneliyor. Rota bu. Peki cari sivil siyaset buna hazır mı? Kanallar açık mı? Hukuki güvenceler eşliğinde bir meşruiyet zemini oluşuyor mu? Ve toplum buna hazır mı? Bütün bu Saydığımız konularda atılması gereken, yürütülmesi gereken, atılması gereken adımlar, yürütülmesi gereken hazırlıklar olmalı. Cumhur İttifakı barış sürecinden çatışmaya çark ettiği günden beri tam 10 yıl boyunca toplumu adeta zehirledi, nefret tohumlarını saçtı. Kürtleri de Türkleri de birbirine karşı radikalleştirdi. Biraz karikatürize edersek yeşil parkalar işte çıkarılacak, takım elbiseler giyilecek, devlet, bürokrasi, siyaset ve toplum bunu nedenli içselleştirecek. Soru bu. İktidar barış adına hiçbir şeyi ağzına almazken şu koşullarda bu dönüşüm nasıl sağlanacak? Sivil hayata geçiş sadece örgüt üyelerini kapsayan bir şey değil. Siyaset ve toplumun da sivilleşmesi ve dönüşmesi gerekiyor. Bu karşılıklı birbirini besleyen iki yönlü bir süreç. En azından böyle olmalı. Aksi halde işte silah bırakmadan bir süre sonra hayal kırıklığı, karşılanmayan talepler derken eski Türkiye'ye tekrar geri dönülmüş olacak. Türkiye'de en kolay siyaset nefret siyaseti ve toplum onlarca yıldır nefretle yoğruldu. Barış iki taraflı bir dönüşümü gerektiriyor. İşin özü bu. Sorun şu ki İmralı'daki görüşme sürecinde ele alınan hukuki güvencelerin çerçevesi şimdiye kadar paylaşılmadı. Süreçte şeffaflık yok, sadece iddialar var. Şu olacak, bu olacak, Öcalan işte ev hapsine alacak, yok İmralı'da kalacak ama koşulları şu olacak, anayasada bazı değişiklikler olacak. Hepsi süreçle doğrudan ilgili olmayan tarafların ya da şahısların öne sürdüğü ve de sosyal medyada paylaştığı ve bizim de işte ciddiye almakta son derece tereddüt ettiğimiz şeyler. O yüzden pek çok tarafta beklenen hukuki düzenlemelerin yapılmaması halinde tarihi bir fırsatın heba edileceği endişesi hakim. En basitinden iktidar işte muhalif kesimlerde şöyle bir algının hızla yayılmasına da neden oldu. İcraatlarıyla tabii. Kürtler dışarı, işte Türkler içeri şeklinde bir söylem gelişiyor, geliştiriliyor. Silivri dolup taşıyor. CHP'li belediye başkanları ya da yetkililer içeri alınıyor. Öteki muhalif kesimlerden her gün birileri birkaçı içeri alınıyor. Tabii bu önerme tepkisel bir önerme. Her şeyden önce silahların susması tarihi bir fırsattır. Odak noktası budur. Bunu kaçırmamak lazım. Elbette otomatik olarak demokratikleşmeyi beraberinde getirmeyecek. Yani burada çok da hayallere yer yok. Ama demokratik dönüşümü bloke eden, işte zorbalıktan beslenen, her türlü hukuksuzluğu milliyetçi kisve altında yürüten bütün faşist tayfaların kullandığı terör silahı ellerinden alınmış olacak. Kürtler açısından da bagajdaki silahlardan kurtulmuş olacaklar. Bir anlamda işte rehine durumundan kurtulmuş olacaklar. Ve Normalleşme dediğimiz şeyin zemini bir şekilde oluşacak. Demokratikleşme çok büyük, uzun soluklu ve tabana yayılmış bir mücadeleyi gerektiriyor. Yani bir kararla bu iş bitmez, bitemez. Anayasayı değiştirmek için yeterli oyu olmayan iktidarın işte DEM Parti'nin desteğiyle iktidarını kurtaracak, işte sistem değişikliğine gidecek, böylece gücünü tahkim edecek. Bu korkular, daha doğrusu bu öngörüler pek çok kişinin kanaatini besliyor. CHP dahil olmak üzere bütün bir muhalefeti ezmeye ve kendinden olmayanlara karşı ceberrutluk yapmaya devam edecek. İşte bu öngörü işte haliyle haklı olarak da bu süreçle ilgili olarak pek çok soruyu beraberinde getiriyor ve bu sorular meşru sorular. Şimdi bunu önlemenin yolu aman ha PKK silahları bırakmasın demek değil ki şeffaflık olmayınca tabii boşlukları kuşkular ve korkular dolduruyor. Sürece karşı milliyetçi ve ulusalcı kesimlerden gelen muhalefetin işte tutunduğu yerler var. Mesela bildirideki referanslara da hemen işte atıflar yapıldığını ve muhalefetin buradan geliştirildiğini de görüyoruz. Bildiride Lozan Anlaşması ve 24 Anayasası Kürtlere karşı inkar ve imha siyasetinin kaynağı olarak nitelendiriliyor. Öcalan'ın çözüm perspektifi için Kürt-Türk kardeşliğinin sorunsallaştığı Lozan Anlaşması ve 24 Anayasası'nın öncesini referans aldığı belirtiliyor ve deniliyor ki Öcalan ortak vatan ve Kürt-Türk halklarının kurucu öğe olduğu demokratik Türkiye Cumhuriyeti perspektifini Kürt sorununun çözüm çerçevesi olarak benimsedi. Bu ifade kullanılıyor. Buradan hareketle sürecin Lozan ve 24 Anayasası'na düşmanlık temelinde ilerlediği çıkarımı yapılıyor. Yarın, bugün söylenen bütün lafların burada bunun etrafında döndüğünü görüyoruz. Bunlar aslında öteden beri Kürt hareketinin retoriğinde olan şeyler. Sadece Kürtler de değil, sistem eleştirisi yapanların pek çoğunun ele aldığı konular, tartışılan konular vesaire. Yapılacak yasal düzenlemelerin kapsamını ve içeriğini de bilmediğimiz için doğrusu bu konuda söylenen sözlerin havada kaldığını da belirtmemiz lazım. Temelde odaklanmamız gereken şey silahların susması, çatışmaların bitmesi. Bu neye hizmet eder? Yani buradan gitmek lazım. Her şeyden önce sivil siyasetin büyütülmesine ve dönüşüm kanallarının açılmasına yarar. Fakat bu kendiliğinden olur mu? Elbette olmaz. Oturarak iktidarın iyilik yapmasını bekleyerek hiç olmaz. Türkiye bütün hücrelerine kadar zehirlendi ve bundan arınması çok kapsamlı, çok boyutlu mücadeleyi gerektiriyor. Sabırla, metanetle, kararlılıkla büyütülmesi gereken bir mücadeleden söz ediyoruz. İmralı sürecine koşut olarak devletin amentüsünde geceden gündüze böyle hızlı bir şekilde değişiklikler olmaz. Bunu beklemek çok naifçe bir yaklaşım olur. Özellikle demokratikleşme ve özgürleşme yolunda beklentileri yükseltmek şu koşullarda bizi yanıltabilir. Bunun en azından mevcut veriler üzerinden konuşursak karşılığı yok. Bunun için atılacak adımları görmemiz gerekecektir. Kuşku duymamıza tabii ki çok sayıda neden var, faktör var. Her şeyden önce bu süreç iktidarın barışa olan inancından dolayı başlamadı. Orta Doğu'da güç denklemi bozulurken özellikle Suriye'de Kürtlerin farklı bir yola gideceği korkusundan ileri geldi bu görüşme sürecinin başlaması. 2015'ten bu yana içeride fena halde iktidar pek çok şeyi dağıtmış durumda. İç cepheyi tahkim etme ihtiyacı sadece meclis aritmatiği ile sınırlı bir durum değil. Yolsuzluklar, hukuksuzluklar, kötü yönetim, ekonomik çöküş ve istismar derken iktidarın kendi oturduğu zemin de erimeye başladı. Hem içerideki siyasi mülahazalar hem de sınırların altında yaklaşan işte fırtınayı savuşturma ihtiyacı ortaya çıktı. Görüşmelerin itekleyici, tetikleyici faktörü buydu. İmralı'yı içine alan yeni oyun buna göre kurgulanıyor. Bu durum iktidarın dürüst bir oyun oynamadığı kanaatinde haliyle besliyor. Kuşkusuz çözüm iradesi siyasi, hukuki ve idari boyutlarıyla hayata geçirilirse çok şey değişir. Yani beklenti açısından, umut açısından baktığımız zaman silahların konuşmadığı bir zeminde demokratikleşmenin önü açılır. Sınırın altında komşularla ilişkiler, işgal, askeri üsler, işte askeri harekatlar, SİHA'larla suikastlar, siyasi müdahaleler, işte tehditler vesaire bütün bunlarla örülmüş durumda. Barış komşuluk ilişkilerinin çerçevesini değiştirir en azından. Yani bir çeşit ayak bağı olmaktan çıkar bu çatışma süreçleri hepsi. Türkiye'nin dış ilişkilerinde de işte pek çok yerde önüne bariyer olarak çıkıyor. Normalde Irak ve Suriye'deki Kürtler Türkiye'nin en rahat çalışabileceği siyasi aktörler olma potansiyeli taşıyor. Burada paradigmanın çoktan değişmesi gerekiyordu, yaklaşımın değişmesi gerekiyordu. Fakat onlarca yıldır Kürtlerle ilgili korkular, ölümcül hatalar yapılmasına neden oldu. Askeri operasyonlar ve çatışmalar Irak'taki stratejik projeler açısından ayak bağı oluyor mesela, en azından yakın tarihte gördüğümüz şeyler. Suriye'de de İşte iktidar tıkandı. İktidarın izlediği stratejiler defalarca duvara tosladı. SDG'yi sahada bertaraf etme seçenekleri sonuç vermedi. Kürtlerin statü kazanma ihtimalini yok etmek için bütün yumurtalarını şimdi HTŞ'nin sepetine koyan bir iktidar görüyoruz. ABD'nin SDG'ye desteği kesmemesi, İsrail'in devreye girmesi Ankara'yı işte yeniden düşünmeye mecbur etti ve buradan hareket ediyorlar. Suriye'de korktuğu senaryoları bertaraf etmek için Öcalan üzerinden işte Kürtleri kendi oyuna çekme yoluna gittiler. Oradan pek istedikleri sonucu alabilirler mi bilmiyoruz. Hatalardan ders alarak sahici bir barış ve kucaklaşma için politikalarını düzeltme yoluna gitselerdi kuşkusuz son derece olumlu yönde bir açılım olurdu. O yüzden iktidarın varmak istediği yerle ilgili oluşan sorular geçerliliğini koruyor. Yeni Osmanlıcılık ya da Nevzuhur İttihatçılık Kürtlerle birlikte kendini güncellemek istiyorsa bundan içeride demokratikleşme ve dışarıda normalleşme beklenemez. Evet, bunun için dediğim gibi çok kapsamlı çaba gerekiyor. Yani bu sadece iktidara bırakılacak bir mesele değil. Ama bu kuşkular var diye bu çözüm süreci ile ilgili direkt kafadan işte cephe açmanın da hiçbir geçerliliği yok, hiçbir mantığı yok. Bunun bölgeye, Türkiye'ye herhangi bir faydası da yok. Temkinli bir şekilde, ihtiyatlı bir şekilde bu sürecin devam ettirilmesi gerekiyor. Belki yılları alacak. Pek çok örnek var bu konuda. Dünya genelinde barış süreçlerinde öyle bir gecede hiçbir şey hallolmuyor. Yıllara yayılan süreçlerden bahsediyoruz. İnişler, çıkışlar, çöküşler çok oluyor. Tekrar başa dönme olayları da tekrarlanabiliyor. O yüzden burada ifadelerden ziyade mevcut verili, elimizde veri olarak ne var? PKK'nın şu anda silah bıraktığını ve kendini feshettiğini duyurduğu kararlar var. Evet, bundan sonra artık dediğim gibi top iktidarın sahasında, bakalım reformlarla, yasal düzenlemelerle bu iş nereye varacak? Hapishanede işte on binlerce insan var, siyasi tutuklular var, işte kayyum meseleleri var, belediyeler var. Bütün bunlar sadece bunlar işte atılması gereken adımlar ama işin bir tarafında yasal düzenlemeler ve güvenceler olması gerekiyor ki buradan gerçek anlamda sonuç elde edilebilsin. Yeniden Türkiye'nin barışçıl bir şekilde kurulması hayata geçirilebilsin. Bugünlük bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.